Değerli yarışseverler, üç Haziran İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programı ile birlikteyiz. Bir numaralı Güla Necati Darçın idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüzü elli yedi, dört yüzü yirmi sekiz oldu yaptığı çalışmada bir numaralı Güla'nın. iki numaralı Tortum Ramanos'la birlikte çalıştı. İçteki safkan Tortum binini bir on buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptı. yirmi dokuz Mayıs'ta Onur Şevket İrtiş idaresinde çalıştı. İçteki safkan Tortum. üç numaralı Gülce Hanım Erhan Aktuğ idaresinde iki Haziran'da çalıştı. Yaptığı altı yüzlük çalışmasında kırk iki buçuk oldu altı yüzü, dört yüzü ise yirmi sekiz. dört numaralı John Teer Çevik kardeşlerle birlikte çalıştı. İçteki safkan dört numaralı John Teer. Harun Gürgen idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalışan safkanın sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. beş numaralı Serkan'ın oğlu Adem Şen idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüzü kırk nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. altı numaralı Halepli Hanım Mertcan Akın idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi yedi oldu. yedi numaralı Abjar Dorukan'la birlikte çalıştı. İçte Abjar var, dıştaysa Dorukan. Abjar Muharrem Ok idaresinde otuz bir Mayıs tarihinde yaptığı çalışmada sekiz yüzünü elli yedi nokta iki, dört yüzünü ise yirmi sekiz yaptı. sekiz numaralı Güzel Bakan içte, dıştaysa Hisartepe var. Güzel Bakan Rahmi Can Polat idaresinde iki Haziran'da yaptığı çalışmada dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi yaptı. bir numaralı Akıbet Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüzü kırk dört, dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. iki numaralı Dorukan Abjar'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Dorukan, içte ise Abjar var. Mürsel Kayış idaresinde otuz bir Mayıs'ta yaptığı çalışmada sekiz yüzünü elli yedi nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı Dorukan.
üç numarada Gurur Veren Uçan Berk'le birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Gurur Veren binini bir on üç nokta altı, dört yüzünü otuz nokta altı yaptı. Cem Yılmaz idaresinde yirmi dokuz Mayıs tarihli çalışmasında Gurur Veren. dört numarada Olguntay Oktay Kızıldaş idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada bini bir on dört, dört yüzü otuz bir buçuk oldu. beş numaralı Uçan Berk Gurur Veren'le birlikte çalıştı. İçteki safkan Uçan Berk binini bir on iki buçuk, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptı. Ali Yıldız idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta yaptığı çalışmada Uçan Berk. altı numaralı Defne Güzeli Umut Barlık idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı çalışmada sekiz yüzü elli altı nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu altı numaralı Defne Güzeli'nin. yedi numaralı Kıvrık Rahmi Can Polat idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu yaptığı çalışmada yedi numaralı Kıvrık'ın. dokuz numaralı Tekfort Gülü Cem Yılmaz idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada sekiz yüz elli altı nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu dokuz numaralı Tekfort Gülü'nün. bir numaralı War Reason Özgür Biçer idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. İç pistte yaptığı çalışmada bini bir sıfır iki, dört yüzü yirmi üç oldu bir numaralı War Reason'ın. iki numaralı Adios Cem Yılmaz idaresinde iki Haziran'da yaptığı Kenter'le yarışa hazırlıklarını tamamladı. üç numaralı Fearless Flame Alperen Oluk idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. beş numaralı Şehriban Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada bini bir sıfır üç nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. yedi numaralı Bosnalı Kız Cuma Gönültaş idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle koşuya hazırlandı. dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu yedi numaralı Bosnalı Kız'ın. sekiz numaralı American Mehmet Gönültaş idaresinde otuz Mayıs'ta çalıştı. bini bir sıfır dört nokta iki, dört yüz yirmi beş oldu yaptığı çalışmada sekiz numaralı American'ın.
dokuz numaralı lider Samet Çakar idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı çalışmada sekiz yüzü elli iki nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu dokuz numaralı liderin. on bir numaralı Golden Torch Mertcan Akın idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. bin iki yüzü bir on yedi buçuk, bini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzü yirmi beş oldu çalışmasında on bir numaralı Golden Torch'un. on iki numaralı Balaca Sinan Akşin idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu yaptığı çalışmada safkanın. on dört numaralı Bengü Hanım Nasuh Aktaş idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada bini bir sıfır altı, dört yüzü yirmi altı oldu. bir numaralı Ay Sever arkada dıştaki safkan. İçte önde Serkan'ın oğlu var. Akıncı ise önde dıştaki safkan, Kahraman Kan'da arkada içte. bir numaralı Ay Sever arkada dıştaki safkan. Binini bir on iki, dört yüzünü otuz nokta yedi yaptı Feyzullah Avcı idaresinde yirmi dokuz Mayıs tarihinde. iki numaralı Baba Bütün Ahmet Oluk idaresinde yirmi yedi Mayıs'ta sahaya çıktı. İçteki safkan Baba Bütün bini bir on buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu yirmi yedi Mayıs'ta yaptığı çalışmada. üç numaralı Doru Kanat Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir Haziran'da çalıştı. Yaptığı sprinte dört yüzü otuz buçuk oldu. dört numaralı Güvencim Muhammed Burhan Öncel idaresinde bir Haziran'da çalıştı. altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu bu çalışmada dört numaralı Güvencim'in. beş numaralı Romenos dıştaki safkan. İçte Tortum var. Dıştaki Romenos binini bir on buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptı Umut Barlık idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta. altı numaralı Canım Çıtır Erdi Gökçe idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle hazırlandı koşuya, dört yüzü otuz oldu. yedi numaralı Deniz Masalı Mertcan Akın idaresinde altı yüzünü kırk dört, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı yirmi dokuz Mayıs'ta yaptığı çalışmada. dokuz numaralı Şirin Hatun Zülfikar Kurt idaresinde otuz Mayıs'ta sahaya çıktı. bini bir on nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Şirin Hatun içteki safkan, dışta ünlü yar var.
on numarada Ünlü Yar Şirin Hatun'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Ünlü Yar Muhammed Burhan Öncel idaresinde binini bir on nokta altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. otuz Mayıs'ta çalıştı Ünlü Yar. üç numarada Siyah Üzüm Harun Gürgen idaresinde bir Haziran'da çalıştı. sekiz yüzünü elli altı nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. üç numaralı Siyah Üzüm. dört numaralı Yeğenim Toprak Mehmet Gönültaş idaresinde otuz bir Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüzü elli beş, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu bu çalışmada dört numaralı Yeğenim Toprak'ın. altı numaralı Kenanlı Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi altı nokta yedi, bini bir on bir nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu Kenanlı'nın. Öndeki Al Safkan Kenanlı. Arkadaysa Nazar Naz var. yedi numaralı Koca Oğlan Ayduru ile birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Koca Oğlan sekiz yüz elli yedi dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu Sinan Özen idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalışan Koca Oğlan'ın. on numaralı Yeksra Barış Topçu idaresinde bir Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk bir nokta altı dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu on numaralı Yeksra'nın. on bir numaralı Bora Bey Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi sekiz Mayıs'ta çalıştı. bini bir sıfır sekiz nokta yedi dört yüz yirmi yedi oldu bu çalışmada on bir numaralı Bora Bey'in. on iki numaralı Beyvan Nihat Baydan idaresinde iki Haziran'da yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. bir numaralı Ildırlı Yasin Akkoyun idaresinde bir Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk bir nokta üç dört yüz yirmi sekiz oldu bu çalışmada bir numaralı Ildırlı'nın. iki numaralı Şifne Efes'i Yasin Akkoyun idaresinde bir Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk nokta sekiz dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu bu çalışmada iki numaralı Şifne Efesi'nin. üç numaralı Cevahir Tay Oktay Kızıldaş idaresinde bir Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk üç nokta sekiz dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu üç numaralı Cevahir Tay'ın. yedi numaralı Vanlı Maho Oktay Kızıldaş idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada bini bir sıfır dokuz dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu.
sekiz numaralı Karamıh Onur Şevket İrtiş İdaresi'nde iki Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk üç nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu bu çalışmada sekiz numaralı Karamıh'ın. on numaralı Tekiner Mürsel Kayış İdaresi'nde bir Haziran'daki sprintiyle yarışa hazırlandı. dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu sprintinde on numaralı Tekiner'in. on bir numaralı Ünal Amca Musa Kemal Ceylan İdaresi'nde iki Haziran'da yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. on iki numaralı Yeşil Yol Murat Durmuş İdaresi'nde yirmi sekiz Mayıs'ta çalıştı. bini bir on dört yüzü yirmi sekiz oldu bu çalışmada on iki numaralı Yeşil Yol'un. bir numaralı Crazy Line Kenan Kirişçilerle bir Haziran'da çalıştı. altı yüz otuz altı nokta iki dört yüz yirmi üç nokta dört oldu çalışmasında bir numaralı Crazy Line'ın. iki numaralı Derin Doğa Ali Alpagut İdaresi'nde bir Haziran'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç dört yüz yirmi dört nokta üç oldu iki numaralı Derin Doğa'nın. üç numaralı Maya Hanım Ersin Gökçe İdaresi'nde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli beş dört yüz yirmi yedi oldu bu çalışmada üç numaralı Maya Hanım'ın. dört numaralı Duty Beauty Ersin Gökçe İdaresi'nde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. bini bir on iki buçuk dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu bu çalışmada dört numaralı Duty Beauty'nin. beş numaralı Hollywood Girl Seyhan Demir İdaresi'nde iki Haziran'da yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. dört yüz yirmi dört nokta iki oldu bu işinde beş numaralı Hollywood Girl'ün. altı numaralı Kızım Ela Erhan Aktuğ İdaresi'nde iki Haziran'da yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. yedi numaralı Ejyasan Abdülkadir Öksüz İdaresi'nde otuz bir Mayıs'ta sahaya çıktı. sekiz yüz elli buçuk dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu yaptığı çalışmada. sekiz numaralı İlk Buse Hüseyin Akyol İdaresi'nde iki Haziran'da yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. dokuz numaralı Olivia Kenan Kirişçiler İdaresi'nde bir Haziran'daki sprintiyle koşuya hazırlandı. dört yüz yirmi altı nokta dört oldu dokuz numaralı Olivia'nın.
bir numaralı Bukefalos Harun Gürgen idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. sekiz yüzü elli nokta iki, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu çalışmasında bir numaralı Bukefalos'un. iki numaralı Brave Gladiator Hüseyin Şimşek idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş oldu bu çalışmada. dört numaralı Indian Sonata Feyzullah Avcı idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi, bini bir sıfır beş nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu dört numaralı Indian Sonata'nın. beş numaralı King Jackson Güven Özdil idaresinde otuz bir Mayıs'ta sahaya çıktı. sekiz yüzü kırk sekiz buçuk, dört yüzü yirmi dört oldu çalışmasında beş numaralı King Jackson'ın. altı numaralı Son Nokta Tuncay Altunkılıç idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu altı numaralı Son Nokta'nın. yedi numaralı Turgutlu Efes'i Hüseyin Akyol idaresinde bir Haziran'da çalıştı. sekiz yüz elli dört nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu çalışmasında yedi numaralı Turgutlu Efes'inin. bir numaralı Baba Ozan Yasin Akkoyun idaresinde yirmi sekiz Mayıs'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada dört yüz yirmi sekiz buçuk, bini bir on üç nokta üç oldu. iki numaralı Borankır Cenk Tuncay Altunkılıç idaresinde sahaya çıktı. İçteki safkan Borankır Cenk, dıştaysa Bubo var. bir Haziran'da çalışan safkanın altı yüz kırk iki nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. üç numaralı Bubo dıştaki safkan, içinde ise Borankır Cenk var. Bubo Oktay Kızıldaş idaresinde bir Haziran'da altı yüzünü kırk iki nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Dıştaki safkan Bubo. dört numaralı Dirlik İsmail Kale idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle yarışa hazırlandı. dört yüzü otuz buçuk oldu sprintinde dört numaralı Dirlik'in. beş numaralı Hisartepe Seyhan Demir idaresinde sahaya çıktı. Dıştaki safkan Hisartepe, içte ise Güzel Bakan var. yirmi dokuz nokta altı oldu dört yüzü. Hisartepe'nin iki Haziran'da sprintini yaptı beş numaralı Hisartepe. yedi numaralı Çipçilli Sinan Ülgen idaresinde otuz bir Mayıs'ta sahaya çıktı. altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu.
sekiz numaralı Egeli Kız Rahmi Can Polat idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle yarışa hazırlandı. dört yüzü yirmi dokuz oldu sprintinde Egeli Kız'ın. dokuz numaralı Fırtına Güzeli Hüseyin Şimşek idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. dokuz numaralı Fırtına Güzeli öndeki safkan sekiz yüz elli altı buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. on numaralı Kayseri Mürsel Kayış idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu on numaralı Kayseri'nin. on bir numaralı Özbey'in Gülü Mahmut Sav idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. Özbey'in Gülü içteki safkan Kaya Esin ortada, dıştaysa Fly So High var. Mahmut Sav idaresinde binini bir on bir nokta dört, dört yüzünü yirmi yedi yaptı Özbey'in Gülü. üç numaralı Yücelir Musa Kemal Ceylan idaresinde altı yüzünü kırk bir nokta yedi, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı bir Haziran'daki çalışmasında. dört numaralı Ergeneli Kız Mürsel Kayış idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. Sprintinde dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu dört numaralı Ergeneli Kız'ın. İç pistte çalıştı Ergeneli Kız. beş numaralı Esmer Göz Murat Ok idaresinde iki Haziran'da yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. altı numaralı Küşi Hüseyin Topsakal idaresinde yirmi dokuz Mayıs'ta sahaya çıktı. bini bir on, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu yaptığı çalışmada Küşi'nin. yedi numaralı Aper Seyhan Demir idaresinde iki Haziran'da yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. dokuz numaralı Usulca Yasin İçsel idaresinde bir Haziran'da sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada altı yüz kırk iki dört yüz yirmi sekiz oldu. on iki numaralı Memo A Umut Barlık idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle yarışa hazırlandı. dört yüz otuz nokta yedi oldu on iki numaralı Memo A'nın. on üç numaralı Taki Efe Hüseyin Şimşek idaresinde iki Haziran'daki sprintiyle yarışa hazırlandı. dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu on üç numaralı Taki Efe'nin.
on beş numaralı Çevik Kardeşler Umut Barlak idaresinde sahaya çıktı. İçte Can Değer var, dışta ise Çevik Kardeşler. sekiz yüz elli altı buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu yirmi dokuz Mayıs'ta çalışan Çevik Kardeşler'in Çevik Kardeşler dıştaki safkan. Değerli izleyenler, üç Haziran İzmir yarışları için hazırladığımız idman pistini izlediniz.